Her üç kadından biri fiziksel ya da psikolojik şiddet görüyor.
Boşanmalar %89 oranında artmış.
Bir çığlık sesi geldi. Ben koştum eve doğru.
O kadar dövdü ki, o kadar dövdü ki.
Siz Güldane Hanım'la niye kaçtınız?
Evlenmeye kaçtık.
Sizin neyiniz oluyor?
Kaynanam oluyordu.
Hiç utanmıyor musun oğlum kendinden?
Yok ablacığım.
Hiç utanmıyor musun?
Utanılacak ne var ki yani?
Evliliklerin büyük bir kısmı artık hüsranla sonuçlanıyor.
10 aylık bebeği elinden alındı. Emir isimli bebek eşcinsel bir çifte verildi.
Aile yapısını bozmak amaçlı davranışlar olarak görüyorum.
43 yaşındaki NS, 19 yaşındaki engelli bir kıza tecavüz etti. Sonra da telefonla tacizi sürdürdü.
Hiç düşündünüz mü? Toplum olarak bu hale acaba nasıl gelmiş olabiliriz? Bu durumu size daha iyi anlatabilmek için Albert Bandura'nın 1960'larda gerçekleştirdiği bir deney, yani Bobo Doll deneyini anlatmak istiyorum. Bu deneyde okul öncesi çağındaki çocuklar yetişkin bireylerin Hacı Yatmaz'a uyguladığı şiddeti gözlemliyor. Yetişkin bireyler Hacı Yatmaz'ın olduğu odaya giriyorlar ve kimisi ona tekme atıyor, kimisi yumruk atıyor, kimisi böyle Hacı Yatmaz'ı alıyor, kaldırıyor, havaya atıyor, kimisi de elindeki bir cisimle Hacı Yatmaz'a vuruyor. Onun sonrasında çocukları hiç kimsenin olmadığı, sadece Hacı Yatmaz'ın ve oyuncakların olduğu odaya teker teker koyuyorlar. Ve bakıyorlar ki çocuklar yetişkinlerden ne görürse aynısını Hacı Yatmaz üzerinde uygulamaya çalışıyorlar. Ve çok önemli bir detay var. Çocuklar yetişkinlerden gördüğünden daha fazla şiddeti oradaki oyuncaklarla birlikte Hacı Yatmaz'a uygulamaya başlıyor. Kısacası biz bu deneyden şunu anlıyoruz. İzlediklerimiz ve yakınımızdakiler neyse bizi biz yapan da o. Hani izlediklerimizden bahsettik ya, size bir soru sormak istiyorum. Şu anda Türkiye'de ekranlar başında her saniyede 28 bin, dakikada 2 milyon kere aratılan ve çocukların henüz 10 yaşına gelmeden izledikleri şey nedir? Maalesef ki porno. Evet, yanlış duymadınız. İçinde ensest ilişkilerden tutun da kadına tecavüzün, şiddetin, eşcinselliğin ve daha böyle ağzımıza alamayacağımız birçok kötülüğü barındıran pornografik görüntülerden bahsediyoruz. Ve bu illetin toplumumuza ve aile yapımıza nasıl zarar verdiğine dair PubMed ve Amerikan Sosyoloji Derneği'nde yayınlanan bir araştırmayı sizlere anlatmak istiyorum. Bu araştırmada tam 1755 tane evli çift inceleniyor ve sonuçlara baktığımızda erkeklerdeki şiddet oranının çok fazla arttığı gözüküyor. Peki bu nasıl oluyor? Hani az önce bir deneyden bahsetmiştik ya, kişi izlediği gibi olur. İşte erkek de izlediklerine benzemeye başlıyor. İzledikleri arasında kadın bir anne veya bir eş olarak gösterilmiyor ki. İzledikleri arasında kadın bir köle gibi, itaat eden, cinsel bir obje, affedersiniz tecavüz edilen, haz alınan bir obje gibi gösteriliyor. Ve bu sapkın mesajlar adamın bilinç altına yerleşiyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Adam eve gidiyor ve eşi herhangi bir konuda ona hayır diyor. Adam çıldırıyor, sinirleniyor. Sebebi ne? Çünkü izlediği şeylerde kadın sadece itaat ediyor ve ses çıkartmıyor. Ya da bir çocuk okula gidiyor. Öğretmeni bir bilgi kaynağı yerine ne olarak görüyor? Cinsel bir obje olarak görüyor. Sadece okul ve işte de değil. Bir markette, bir otobüste, bir sokakta Artık insanlar herkesi bir cinsel obje olarak görmeye başlıyor. Peki bu durum sadece erkekler için mi geçerli? Tabii ki de hayır. Az önce bahsettiğimiz bilimsel araştırmaya göre porno izleyen kadınlar erkeklere oranla 3 kat daha fazla boşanmaya başvuruyor. Bu nasıl oluyor? Çünkü kadın izlediklerinden sonra ne oluyor? Hemen zihnine kuşku tohumları yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor ve ondan sonra şunu düşünüyor. Ya acaba benim eşim beni aldatıyor mu? Benim eşim burada gördüklerini yapıyor mu? Veya ben artık eşim için yeterli miyim diyor. Ya da kendi eşini orada gördükleriyle kıyaslıyor ve onu yetersiz görüyor. Bunun sonucunda ne oluyor? Bunun sonucunda da bahsettiğimiz gibi evlilikler bitiyor ve boşanmayla sonuçlanıyor. Ama burada sadece evlilikler bitmiyor. Anneler sahte senaryoların içinde kaybolduğu için bir nesil annesiz yetişiyor ve toplumun düzeni, toplumun yapı taşı bozulmuş oluyor. Kısacası 1755 çiftin incelendiği bu bilimsel araştırmaya baktığımızda porno izlemenin ve porno bağımlılığının aile içi şiddetten tutun da sadakatsizliğe kadar toplumun ahlakını bozan birçok soruna yol açtığını görüyoruz. Evet, bu tabloyu görünce belki içinizden ya biz bitmişiz diyor olabilirsiniz. Ama bu konuda asla ümitsizliğe düşmenizi istemiyorum. Çünkü binlerce kardeşimiz bu durumdan kurtulmuşlar. Nasıl kurtulduklarına baktığımızda da aslında hayatlarında zevki aradıklarından değil, bir boşlukta olduklarından bunu yaptığını görüyoruz. Peki o boşluktan nasıl kurtulmuşlar? O boşluktan da meşguliyetlerini değiştirerek kurtulmuşlar. Bunu daha iyi anlamak için şöyle boş bir tarlayı hayal etmenizi istiyorum. Üstüne baktığınız zaman tamamının neredeyse böyle yabani otlarla kaplı olduğunu görürsünüz. Ama işlenmiş bir tarlaya baktığımızda sürekli ekilen, biçilen, suyu dökülen, bakılan bir tarlayı gördüğümüzde de ne olur? Onun üstünde yabani otlar olmaz. Onun üstünde sebzeler ve meyveler olur. Beynimiz de tıpkı bu şekildedir. İçini faydalı şeylerle doldurmazsak porno gibi yabani otlar gelip beynimizin içine kök salacaktır. O yüzden size verebileceğim en güzel tavsiye meşguliyetinizi değiştirmek olacak. Meşguliyetinizi değiştirdiğinizde hayatınızın da değiştiğini göreceksiniz. Ve bir yere ayrılmayın, hemen diğer videomuza geçelim. Size birazdan gerçek bir beynin nasıl çürümeye başladığını göstereceğim ve bu çürüme sandığınızdan çok daha yakınınızda olabilir. Evet, şöyle ekranın üstüne baktığımızda normal bir insanın, yani sağlıklı bir insanın beynini görüyoruz. Biraz daha aşağıya doğru indiğimizde hafıza ve karar vermeden sorumlu olan kısımların aşırı zarar gördüğü Alzheimer'lı bir insanın beynini görüyoruz. Biraz daha aşağıya indiğimizde bakın, Alzheimer'lı bir insanın beyninden çok daha fazla zarara uğrayan bir beyin görüyoruz. Bu kime ait biliyor musunuz? Bu alkol bağımlısı birine ait. Biraz daha yana doğru geldiğimizde artık zevk almanın zirvesine ulaşmak için beyninin kontrolünü kaybeden bir insan görüyoruz. Bu insanda eroin ve madde bağımlısı.
Biraz daha yana doğru geldiğimizde artık böyle gerçeklik algısını yitirmiş, tamamen bütün hayatı ekranların içinde devam eden ve normal hayata döndüğünde normal hayatı monoton ve sıkıcı gören oyun bağımlısı birinin beynindeki zararları görüyoruz. Ekranı çevirdiğimizde bütün bu anlattıklarımızdan çok daha fazla zarar görmüş bir beyin görüyoruz arkadaşlar. Bu öyle bir bağımlılık ki bizi hayvan olmaktan ayıran, bizi insan yapan ön frontal lobumuza, yani ön beynimize zarar veren bir bağımlılık. Bu hangi bağımlılık biliyor musunuz? Porno bağımlılığı. Peki bu porno bağımlılığı bizim beynimizde nasıl kalıcı bir hasara yol açıyor ve beynimizde nasıl bir etki bırakıyor? Hadi gelin bilimsel araştırmalara bakarak bunu beraberce öğrenelim. Öncelikle bu durumu basit bir örnekle açıklamak istiyorum. Akvaryum balıkları içinde erkek türünün bir özelliği var. Camlardaki o parlak yüzeylere kendi görüntüleri yansıyor ve beyinleri bunu bir tehdit olarak algılıyor ve bu balıklar ne yapıyor biliyor musunuz? Durmadan kendi yansımalarına saldırmaya başlıyorlar. Ve bu durum öyle bir hal alıyor ki artık balık stresten yemek yiyemez bir hale geliyor ve bağışıklığı gitgide zayıflamaya başlıyor. Oysa işin özünde bir rakip yok, sadece bir yanılsama var. Ama beynin tehlike olarak gördüğü bu yanılsama yüzünden balık günlerce, aylarca ne yapıyor? Hayatta kalabilmesi ve bir dişi bulup üreyebilmesi için gereken enerjisini maalesef ki boşa harcıyor. Yani kısacası aynanın karşısında kendi yansımasıyla savaşan bir balık gibi porno bağımlısı olan kişiler de zamanla kendilerini tüketiyorlar ama maalesef ki bunun farkında değiller. Şimdi de gelelim bu illetin beynimizde açtığı kalıcı hasarlara. Şu anda beynimizin iki önemli sistemini görüyorsunuz. Bunlardan biri limbik sistem, yani hayvansal hazları barındıran bir sistem. Ne var burada? Abur cubur yeme var, film izleme var, gezme var, tozma var, sosyal medyada takılma var, alkol içme var. Bu gibi böyle hayvansal ve bedensel hazları barındırıyor. Burada da ön frontal lob, yani bizi biz yapan, insan olmamızı sağlayan kısmı görüyoruz. Peki bunun içinde neler var? İrade olarak verdiğimiz kararlar, geleceğimize ait verdiğimiz kararlar, insan ilişkileri, ahlaki değerler. Kısacası hayatımızda merkezi olarak ne varsa bütün hepsinden sorumlu olan bölge burası. Şimdi gelin bu iki kısmı daha iyi anlamak için basit bir örnek verelim. Bu gece en sevdiğiniz dizinin final bölümü var ve yarın da çalışıyorsanız terfi atlayacağınız bir sunumunuz veya öğrenciyseniz de okulu geçmek için son fırsatınız olan sınavınız var. Limbik sistem diyor ki ya diyor kardeş ne yapacaksın sınavı? Ne yapacaksın sunumu? Otur, mısırını patlat, içeceğini al, uzan, keyfine bak, filmini izle diyor. Ama bizi biz yapan, insan olmamızı sağlayan ön beynimizde şunu diyor. Okan kardeşim bak bu dizinin final bölümü ama sen bunun yarın tekrarını izleyebilirsin. Ama yarın geleceğini şekillendirecek olan sınavın tekrarına giremezsin. Veya yıllardır çalıştığın işte terfi almak için beklediğin o vakit geldi ama sen bu dizinin tekrarını yarın izleyebilecekken o sunumu yapmazsan Geleceğini karartabilirsin diyor. İşte porno bağımlılığı da ne yapıyor biliyor musunuz? Tıpkı o akvaryumda kendi yansımasına saldıran balık gibi insanı limbik sistemine esir ediyor ve ön beynini zamanla küçültüp çürütmeye başlıyor. Evet, bahsettiğimiz bu durumlar özellikle genç beyinlerde yaşanırsa maalesef ki ileriye yönelik kalıcı hasarlara yol açıyor. Hatta bu durumla alakalı Kanadalı araştırmacı Simon Neges, çocuklar henüz 10 yaşına gelmeden bu görüntülere maruz kalıyor diyor. Yani çocuklarımız henüz okuma yazmadan bu iğrenç görüntülerle tanışmış oluyor. Ve sizi şok edecek başka bir araştırma daha söylemek istiyorum. Bu tarz müstehcen içerikleri izleyen kişiler 5 veya 7 defadan sonra maalesef ki suç teşkil eden, yani ensest ilişkilerden tutun da daha böyle ağzımıza alamayacağımız kadar suç teşkil eden görüntüleri izlemeye başlıyor. Ve bu durumu şöyle düşünmenizi istiyorum. Mesela sinemaya gittiniz ve bir korku filmi izleyeceksiniz. Onun korku filmini olduğunu bildiğiniz halde korkuyorsunuz. Ve bunun sebebi beynimizdeki aynı nöron sisteminin bilinç dışı taklidine mani olamamamız. İşte suç teşkil eden görüntüleri izleyen kişiler de bu sisteme mani olamadığı için ne yapacak? Orada izlediği görüntüleri taklit edecekler. Yani toplumumuza baktığımızda neden kadının değersizleştiği, neden kadına şiddetin arttığı, neden boşanmaların arttığını aslında bu durum çok net bir şekilde bize ispatlıyor. Evet arkadaşlar, lütfen bir anlık haz ve zevk için hayatınızı mahvetmeyin. Bu bağımlılığa kapıldığınızda artık eskiden zevk aldığınız şeyleri yapamaz hale geleceksiniz. Sosyal çevrenizden gitgide soyutlaşacaksınız. İnsanların gözüne bakamaz hale geleceksiniz. Bir süreden sonra erekte olamaz hale geleceksiniz. Cinsel rahatsızlıklar yaşayacaksınız. Evliyseniz evliliğiniz bitme durumuna gelecek. Kısacası hayatınız mahvolacak. Çiftleşmek için kendisine düşman gördüğü yansımasına saldıran o balık gibi akvaryumdaki o yanılsamalara hapsolacaksınız. Şimdi karar sizin. O akvaryumun içinde mi kalmak istiyorsunuz, yoksa oradan çıkıp gerçek hayata mı dönmek istiyorsunuz?